Yanına dal be. 3, 2, 1. Oha! Oha ya. Evet, bugün Squid Game 3. sezonun gizli kamera arkasına bakacağız. Yanımızda Eren Dündar ve Seyit Dündar. Seyit Özkan. Soy ismini niye veriyorsun? Bugün Squid Game'de 3. sezonun gizli kamera arkasına çıkmış. İzledin mi sen?
Daha izlemedim.
Dün izliyorduk ama uyuyakaldı.
Ben de izlemedim, bakacağım.
Evet, bakacağız. Odanın sıcaklığı nasılmış? Ben boşuna demiyormuşum değil mi sıcak diye?
Oğlum harbi yanıyor götür.
Nasılmış? 10 üzerinden 10 üzerinden kaç sıcak?
10 üzerinden 10.
10 üzerinden kaç?
Tamam oğlum, sauna bildiğin.
Bak ben boşuna demiyorum abi, bak tişörtü yırtacağım sıcaktan diye boşuna demiyoruz yani.
Vallahi sana
Tamam yırtma, tişörtümüz az. <laughs> Bir önceki videoyu yorum atanlardan Efe hep kardeşimiz koyalım, size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp işaretleyip bir dakika yazmayı unutmayın. Bu arada Squid Game'i izlemeniz 20 tane Netflix hesabı veriyoruz, evet eyvallah. <laughs> Ona da shorts'tan gidip katılmayı unutmayın. Yani şu bildirimi açın kardeşim artık ya. Açtın mı?
açıyoruz.
Açtın.
Herkes açtı.
Gizli kamera arkasına geçmeden önce bir iki tane böyle bir sad edit var abi gerçekten. Bu arada favori karakteriniz kim abi?
Gihun.
Gihun. Bebek mi favori? Değil.
Yok be.
<laughs> Yeni doğan bebek. Oğlum bebeği favori olarak annesi.
Onun annesi.
Oo, hayırdır annesine niye şey yapıyorsun?
Annesi mi?
Hayır, iyi bir oyuncu.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum ne diyorsun?
İyi bir oyuncu.
Namgu'yu Thanos'suz ne yapıyormuş abi? Bak Namgu'yu ilk başta çerezdi abi. İlk başta böyle yancıydı. Şu an kral oldu.
Yancı.
Bunun ölümünü bilmiyorsunuz değil mi nasıl oldu? Ben biliyorum, ben biliyorum. Biraz bak ilk başta böyleydi, böyleydi, böyle. Sonra ne olacak? Şeyini çalıyor kanka, artık kral oluyor. Artık kral oluyor.
Bunları içiyor.
Oğlum bu adam ne o E'ye benziyordu şeye.
Aa, baba, o işte.
<laughs> Ba benziyordu ya böyle.
Ha, baba o. Bir like atın arkadaşlar, sevgilimin yüzünü açacağım. Siz kapat yüzünü.
Sevgilimizin yüzünü açacağız. Ah be abi, burada şu kadın benim favori karakter, biliyorsun değil mi kanka?
He.
Burada o Simu da intikamını alıyordu bu arada kanka.
Kanka yenge duymasın. Yenge duymasın.
Türkçe bilmiyor kanka.
He.
Eyvallah. <laughs> Burada bir şey değil lan, favori karakter, dizi karakter. Evet, burada bebeği öpüyor. Bu sadece bir film. Neden ağlıyorsun? Bakalım neden ağlıyorsun? Evet, burası harbi tüylerim diken diken olmuştu harbi. Ben normalde filmlerden etkilenmem ama değiliz.
We are not horses.
Biz insanlar.
We are humans.
Niye bu kadar fazlasın? Thanks. Abi bu <laughs> bunlar spoiler yedi. Bu karakter yarı seviyorsunuz mu bunu? Bu yarıyı ya bu YouTuber'dı ya böyle dolandırıcı YouTuber.
Ben unuttum bu karakteri. Tanıyorum ki zaten.
Baksana ah be. Bu kadın ne yaptığını biliyor musun?
Ne yaptı?
Oğlunu sırtından ah be.
Oo.
Ayıp etti. O abla ayıp etti.
Oğlu öldüğünü anlamıştı lan o. Kendi
Abi bu adam da intikamını aldı bu arada kanka.
Böyle
And save your child. Yeah?
çocuğu kurtar diyor burada.
Why should I fucking believe you, huh?
Neden? Ay sana neden inanayım falan diyor herhalde.
I made a promise.
Sana söz veriyorum.
I swore
Ay yemin ederim.
the child would be safe.
Bu çocuk kurtarılacak, güvende olacak.
Güvende olacak.
Ah be abi. Bu şarkı sürekli karşıma çıkıyor. We are human. We are not pardon, we are human.
We are humans.
We are not horses.
At değil.
Ama burada bunun ölmesi saçmaydı değil mi kanka?
Bence de ya. Ölmesin.
Çok oğlum bu niye öyle başrol lan? Bu ne yapacaktı biliyor musun? Bu oyunun başına geçecek. Bebeklerden bir şey var. Birbirlerine atmaya çalışıyorlar. Bebeği atacaktı ya da kendini atacak. Kendini attı. Oğlum bebek niye oyuna katılıyor? Bu nasıl bir saçma? Frontman yine VIP'leri mutlu etmek. Oh, bro is back.
Bir şey diyeceğim. Bebek oyun başına geçer mi diğer sezonda?
Bebek oyun başına geçiyormuş harbi. Yok, frontman devam eder kanka.
Aa,
O bebek de böyle bir şey yapacak. Bu yeni film çıkaracaklar.
oyun kurucu bir şey.
Squid Game bitti de yeni film çıkaracaklar bence. İleride yeni film çıkarsa buradan kendim edit yapacağım. <laughs> Bro is back. Tabağa bak, bu Thanos. Thanos tanıyor musun? Hey my friend. <laughs> Oğlum bu adam bu kadar tutmasaydı bu adam oynatmazlar. Adamı baktılar kanka, bayağı seviyorlar. Bence bir sahne verdiler o yüzden.
You bet on horses.
Abi bak bu bayağı kötü bak.
It's the same here, but we bet on humans.
Abi bu arada İngilizce dublajı falan izlemeyin. Abi orijinaliyle izleyin. Yani Türkçe dublajı da bilmiyorum, bana kötü geliyor. Gerçek Sigmalar altyazıyla izler bence.
You're our horses.
You are horses. Ha ilk başta sen atsın diyordu.
Ha, o yüzden.
O yüzden diyordu. Şimdi anladım.
Gönderme geldi.
Siz atsınız diyor. Ha burada ilk defa frontman'le tanışıyor.
You want
Hani ihanet ettiğini hatırlıyor.
Spoiler yemiş.
to kill me? Then go ahead.
Beni öldürmek istiyorsun.
Kanka çok güzel bir
It's just you and me.
Bunu
soru soracağım.
But if you kill
Dedektif ölüyor mu?
şu an he?
Dedektif ölüyor mu?
Yok.
Ölüyor.
Şu an beraberiz. İstersen beni öldürebilirsin diyor.
them while they're sleeping.
Diyor ki sana bıçak vereceğim. O odadaki herkesi öldür. Bebekle kendini kurtar diyor. Ve bıçağı alıyor.
Player 456, do you still have faith in people?
İnsanlara hala güveniyor musun? Bak deniyor. Deniyor, bir şeyler yapmıyor. Daha sonrasında birinci sezondaki bu kadın diyor ki sen böyle bir insan değilsin falan diyor. Aga be, Sangu'yu hatırladın mı?
Ah be abi.
Sangu'yu ben seviyordum lan.
You're a good person at heart.
He tamam.
Sen iyi bir kalbe sahipsin falan.
We are not horses. We are humans.
Biz at değiliz. Biz insanız. Oy.
Harbi.
Bak tüyler diken, tüyüm yok ama şu an kestim. Ha bu arada dedektif de o anı görüyor.
Oğlum bayağı iyi lan. Ama sonu berbat. Kamera arkasına <laughs> geçiyoruz. Evet bakalım nasıl olmuş abi. Nasıl? Oğlum yönetmen mi bu? Niye arkada bekliyor lan? 456. O yanlarında mikrofon varmış lan. Ben yaka mikrofonu var zannediyordum.
Adam iyi rolleniyor ya.
Bunlar zaten Hollywood oyuncuları falan. Evet burada da öldürmeyi deniyor kanka. Aa bu adam. Oğlum bu adamı var ya hiç sevmiyorum ya. Siz seviyorsunuz mu?
Adam öldürmez mi?
Öldür.
Öldürmüyor oğlum işte burada.
Ya hayır ya.
Acıyor.
Adam ölseydi ya.
Ben olsam bunu yapardım yani abi.
Ben direkt sapla abi.
Bu hak etmiyor abi. O herkese ihanet ediyor bu adam ya. Abi bak bu kadın gelmiş lan oraya harbi. Kadın harbi oraya gelmiş ha. Thanos'un arka kamerası var mı?
Ölmez
Welcome to my friend.
Aa o sahne.
Ha o sahne bura. Ağzımda buz var bu arada. Arkasında ne yapıyorlar? Sonrasında AB 456 geliyor. Arkaya bir şeyler yapıyor. Bebeğe sarılıyor. Oradaki buton var kanka. O butona bastığın anda oyun başlıyor. Bunu o diye 333'e atarken butona basmamıştı. O yüzden kaybettiler. Yani. Sen olsan bebeği atar mıydın yoksa ne yapardın?
Ben 456'nın yaptığını yapardım.
Yürü lan. Yalan atma.
Vallahi bak yemin ediyorum.
456'nın yaptığını yapardım. Yalan atıyor.
Yapardım.
Yalan atıyor.
Niye yalan?
Yok ya atmaz.
Sen yapar mıydın?
Ben yapmazdım 50 yaşındaki.
Ama dizide 30 yaşında falandır oğlum. Harbi yapar mıydın? 20 yaşında olsan.
Ben kendim atmasam bile bebeği atamazdım.
20 yaşında olsan.
Bebe atamazdım.
Ve buradan da aşağıya atlama sahnesi.
Vay be.
Aşağıda yastık falan var bak herhalde bakayım.
Normal.
Oo bayağı aşağı.
Gerçekten yastık yok mu? Oha. <laughs> Frontman burada biraz pişman oluyor bu arada. Biraz pişman oluyor. Bu da yönetmen de bu arada. Oha adamlar böyle yapmış ha bir de. Montaj falan değilmiş. Frontman bebeği alıyor. Frontman herhalde evlat ediniyor ya bunu.
İnşallah kötü yetiştirmez.
Abi onu <laughs> şey olarak yetiştirecek. Yeni siyah adam. Yeni frontman olarak yetiştirecek.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet burası da oyundan geriye kalanlar bunlar abi. Oo baksana herkesin orada kalanlar. Ah. Ve bu da şey oyunu. Bence en iyi oyun hangisiydi kanka? Köprüden atlama oyunu bence. En iyi bence de en iyi.
Bence de. En heyecanlı, en tehlikeli oydu ya.
Aynen. Bu da Jihoon'un şey sahnesi, final sahnesinde Jihoon'a şey yapıyorlar. Daha sonrasında bu da final sahnesinden. Daha sonra ne oluyor? Hwang. Oğlum bu adam çok yakışıklı ya.
Röportaj yapıyorlar.
Oğlum değil mi?
Ya var bir yakışık.
Lan ne var ne oğlum? Ne pardon ne var ya?
Şimdi hoşuma mı gitti?
Hayır. Bu adam bu adam VIP'ler şey yapıyordu, bu adamı hatırladın mı?
Yani sakin ol Can. Sakin ol. Ne yapıyor?
Birinci sezonda.
VIP bunu alıyordu odaya götürüyordu.
<laughs> VIP alıp odaya götürüyor. Ha bak şeyin öyle bir göstereyim mi? Bak bak iyi bak.
Diyorum.
Bak o dediğim var ya. Hwang var ya. Hwang ne lan? Şeyin Thanos'un arkadaşı.
Ha, tamam.
Bak iyi izle. Kanka ne yaptı biliyor musun? O Simu vardı ya. Hani böyle sürekli otizmli gibi hareketler.
Evet. Kendini de mi attı lan yok?
Hayır o şey yaptı. Bu Thanos'un haçına böyle çok şey bağlı. Onun haçını köprünün ortasına attı. Bu da ilk köprüye binen birisi. Tam böyle açıyor. Yiyor. Sonra lap köprüden düşüyor. Aa bak bu yaptı.
Adam
Helal lan.
İntikam alındı. Kral adamsın.
E şu yaşta düştüm burada.
Yok, bu yaşlı finalle şey oluyor.
Ya nasıl yaşamış o kadar ya?
Abi o kurlan nasıl gülüyor?
<laughs>
Ha bak, bu Thanos'un geldiği tam sahne.
My brother miss you.
I miss you. <laughs> O söyleyiş çok komik.
Please help me.
Lütfen yardım et. Lütfen yardım et. Bu arada o sevdiği kadını öldüren Namgu'yu Thanos değil. Gece baskınında şey yapmıştı. Sana bir şeyler vereceğim. Bu da bağımlı oluyor ona kanka. Hapa bağımlı oluyor bu da.
Hayda.
Tabi oğlum, yoksa nasıl halüsinasyon görsün böyle?
Bu haçı nereden alıyor?
He?
Ha.
Shiba. Ne?
Haçı nereden aldı?
Oğlum bu haçı aldı ilk başta. Bu da yok. O da bundan aldı. Anladın mı? My boy.
감당 못해. 씨발 새끼야! You're fucking 깍쟁이, man!
<laughs> Aa, vuruyor lan onlara. Adam böyle oluyor işte, halüsinasyon görüyor. Tane. Abi bak, anne ihanet ediyor kanka. Neden anne diyor bak. Neden anne diyor.
I couldn't kill
Diyor ki burada olay ne biliyor musun?
Ne?
Her kırmızılının bir tane maviliği öldürmesi lazım.
Evet.
Burada da bu 222'ye öldürmek istiyor. Annesini değil tabii ki. 200, annesi de izin vermiyor.
anyone, Ma. I couldn't
Anne izin ver diyor. Bak izin vermezsen ben öleceğim diyor.
do it.
Then kill me instead.
Sen bunu yapamazsın diyor falan diyor işte.
I've lived long enough.
Beni öldür diyor. Ben zaten yeterince yaşadım falan diyor. O da tabii ki annesine öyle bir şey yapamaz.
Then you'll go through, and Junie and her girl will live too.
Yapabilirsin. Yapabilirsin diyor. Yapabilirsin. Sen böyle bir şey yapmazdın değil mi annene? Böyle bir oyunda olsa.
Yapmazdım. Kendimi öldürürdüm.
Onu öldürür. 222'yi öldürür müydün?
Çok sinirlendiysem öldürürdüm.
Lan oğlum onu yapmazsan sen öleceksin.
<laughs> Evet.
Öldürür mecbur yani.
You kill me!
Ve daha sonrasında gidiyor. Tam onu yapacakken
Aa.
arkadan onun böyle şey var. Annesinin arkasında sürekli bir şey var. Onu çıkarıyor.
Toka.
Aynen toka. Hayır, tokanın içinde bıçak var. Gizli bıçak var.
Ha.
Ve burada annesi tarafından dost kurşunu yiyor abi. Kanka hayır, biraz yaralanıyor. Sonra zaten ayakta falan yürüyemediği için kırmızılar gelip öldürüyor. Bak burada neden anne diyor. Ya ondan sonra annesi de intihar ediyor. Buna dayanan. Tüm spoilerları verdim ama.
Oğlum harbi izlemiş oldum ya.
<laughs>
Ben de anlatıyor diye bir şey demiyorum.
Ama abi burada oğlum çok saçma değil mi? Madem annesi yapacaktı, kendi canına niye kıydın anne? Doğru değil mi?
Harbi ya.
Lan oğlunu neden öldürüyorsun abi?
Için yaşamam mıydı?
Ne yapıyor? Karakter de harbi ölmeyi hak etti mi sizce? Bunu Jihoon öldürdü.
Hak etti. O.
Bu şarjörleri getirmemişti ama ben o sahneyi hatırlamıyorum lan. Bilerek mi getirmedi?
Ay korktu. Olduğu yerde kaldı, dona kaldı.
Korktu. Hani piyadeydin lan? <laughs> Eren'in kanalı da burada. Seyit'in kanalı da burada.